Evcil dostlarımızın evde ateş ölçümünü nasıl yapabiliriz veya ateşin olduğunu nasıl anlayabiliriz? Kedi ve köpeklerin vücut ısıları ortalama 38 ila 39 arasındadır. Heyecanlandığında, korktuğunda, strese girdiklerinde ise vücut ısısı 39.2, 3 veya 4'e kadar normal olarak kabul edilebilir. Kedi ve köpeklerin vücut ısısını elimizle temas yoluyla anlayamayabiliriz. Çünkü derisiyle elimiz arasında bir tüy katmanı vardır. Bu bizi yanıltabilir. Ayrıca hasta sahiplerimiz genelde patisine dokunarak veya kulağına dokunarak vücut ısısının yükselip yükselmediğini anlamaya çalışırlar. Bu yanlış bir uygulamadır. Çünkü onların vücut ısısı bize göre yüksektir. Ateşi varmış gibi hissedebiliriz. En doğru ateş ölçümü ise poposundan dereceyle ölçülerek anlaşılabilir. Eğer dereceyle ateş ölçümü yapamayan hasta sahiplerimiz ise kedisini veya köpeğini takip ederek ateşi olup olmadığını anlayabilir. Ateşi olan evcil dostlarımızın halsizlik, durgunluk, iştahsızlık ve huzursuzluk ateşin bir belirtisidir. Bu tür semptomları gördüğünde mutlaka hekimiyle görüşmesi gerekir. Çünkü ateş birçok hastalığın belirtisi olabilir.